Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Arkadaşım Efe'nin yüzünü gösterdik değil mi?
Evet arkadaşlar, e, şimdi e, challenge yapacağız.
Sen anlat.
E, hani çubuklu challenge yapmıştık ya arkadaşlar. Onun toplu halini, ay kalem hali vardı ya.
Kalem.
Şimdi onun top halini yapacağız. Sepetimiz yok diyormuşum. Arkadaşlar orada.
<laughs> Çok güzel yapmadık mı?
Ondan sonra arkadaşlar e, challenge'lar yaptıracağız arkadaşlarımıza.
Bu sefer sen al, tamam mı?
Tamam.
Tamam hadi.
Hadi.
Arkadaşlar bir dakika düzelteyim orayı. Tamam mı? Tamam, görüyor musunuz? Bir dakika. Efe. Oldu mu Efe? Tamam. Hemen. Ay burayı da göster bekle. Tamam.
Arkadaşlar atıyorum.
Aa, hadi atamasın. Öyle atamadı.
Sümeyye pek fazla sarsma burayı, sonra kamera bozuluyor.
Sen yapsan topu falan sen al, tamam mı?
Ben gümbüdü gümbüm.
Tamam mı?
Ben gümbüdü gümbüm ya. Bir oturdum mu telefon havaya uçar. <laughs>
Arkadaşlar pardon, biz kendi kendimize konuşuyorduk da burayı kırsın değil mi? Adı atıyorum. Arkadaşlar inşallah dua edelim. Lütfen dua edelim. Lütfen dua edelim. Lütfen girsin lütfen. Vallahi ben neden?
İşte bu.
Ya arkadaşlar yardım edin. <laughs> Şaka şaka.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar atamadım. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü ne oldu diye. Bu kadar biraz komikti değil mi Efe?
Evet. Ya böyle dallama atarsan olmaz ki.
Al işte. Öf.
Kozdurma şimdi. <laughs>
<laughs>
Ya, ya arkadaşlar.
Ya bunlar ne komik bir şey.
Ya az daha oluyordu ya, az daha ya.
Yani.
Ya girmiyor arkadaş.
<laughs> Ben nereye atıyorum? Arkadaşlar. <laughs> Allah Allah. Ben nereye attım anlamadım gitti arkadaşlar. <laughs> Al sen de sıra.
Oo, yamuk koymuşsun.
Böyle. Şöyle mi?
Öyle.
<laughs> Ah. Ya.
Arkadaşlar olmadı, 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 olmadı.
Bir daha ağlasana, bir daha ağlasana.
Aa. Olmadı, olmadı, olmadı. Aa, aa.
<laughs>
Ee.
Atamasana.
Oha.
Arkadaşlar. Arkadaşlar dua edelim şu an. Ellerimizi açalım. Herkes dua etsin. <laughs> Ata <coughs> Atamaz inşallah. Herkes değil mi dua? Amin. Ay bu arada pardon. <laughs> Atamadık.
Ya kırdım mı kırıyorum ben de ya.
Atamadık. Ya atamadık değil mi?
Ya bin, bin kez oldu, bin kez.
Bir şey şey olacak.
Şş, ay.
Biraz yakından atalım mı? Gel.
Şuraya koy o zaman.
Ya çok uzak oldu değil mi orası?
Evet. Yok be, o kadar da değil.
Burası.
Biraz tamam. Tamam.
Ben de.
Düzelt arkadaşım.
Burada biraz.
Arkadaşlar girdi. Girdi çıktı.
Evet girdi çıktı aynen. Sayılıyor mu? Ne ceza?
Sayılıyor.
Ne ceza?
Cezayı baş... diğer videoda vereceğim arkadaşlar.
No.
Çünkü video uzun sürerse depolama alanı dolar da ondan.
Ben, ben de yapayım tamam mı? Ben de yapayım Efe. Efe ben de bitsin tamam mı?
Tamam.
Bir daha yapabilir miyim?
Arkadaşlar.
Ay arkadaşlar ben de atamadım.
Evet, ben ben attım arkadaşlar.
Atamıyoruz. Öbür videoda bana cezasını söyle. Şu an düşünüyoruz değil mi?
Evet.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Bye bye.
Sümeyye ailesi.